Koli barkodu için öncelikle ilgili stoğu bulalım. Beypazarı maden suyu. Hemen üzerindeyken değiştire bastığımızda bizlere bu stokla ilgili neyi değiştireceğimizi istiyor. Burada barkod kısmına tıkladığımızda bizi yönlendiriyor. Hemen adetin altında yeni birim olan koliyi seçiyoruz. Çarpan, yani içindeki adet yirmi dört olduğunu belirtip alt biriminin yine adet olduğunu seçiyoruz. Enter'la geldikten sonra kolinin detaylarında barkodlar kısmı var. Bunun şu an koli barkod elimizde olmadığı için diyelim ki doksan dokuz diyelim. Aynı zamanda istersek koli fiyatına özel bir fiyat girebiliyoruz. Bunu da bir liradan yirmi dört oldu. bir yirmi beşten yirmi dört oldu. yirmi lirada koli fiyatı örnek veriyorum, girdik. Satış ekranına geldiğimizde koli barkodunu okutmadan dahi koli satışını yapabiliriz. Neden? Çünkü bunu okuttuğumuzda bunun alt birimi varsa sistem bize bunu getirecek. Bakınız. Adet bir yirmi beş. Hemen burada koliyi tıkladığımda koli olarak yirmi lira benim tanımladığım fiyat çıkacaktır. Aynı zamanda istersek doksan dokuz diyerek de koli barkodunu okuttuğumuzda da direkt koli olarak getirecektir. Bu şekilde.